Sizlerle Steam indirimlerine bakacağız arkadaşlar. Güzel oyun tavsiyeleri vereceğim size. Oyun tavsiyeleri vermek için çekiyorum. Bugün GTA 5 oynamıyoruz. Evet, GTA 5 diye çalışma yapasım geldi. Çünkü uzun süredir bayağı soluk soluğa GTA 5 bölümü çekiyoruz başka bir şey çekmeden. Arkadaşlar bugün tavsiyede vereceğim size türler nedir o? Tür demeyeyim de nedir tavsiye edeceğim oyunlar arkadaşlar genellikle Epic'te ve Steam'de olan oyunlar. Genellikle değil, hepsi Epic ve Steam üzerinden tavsiye edeceğim arkadaşlar. Çünkü nedir onun adı? Diğer sitelerde olan indirimleri baz almadım. Onlarda da indirimler varmış. Bir de arkadaşlar PlayStation indirimleri yok. Neden diye sormayın. Arada bahsederim PlayStation indirimlerinden ama nedir onun adı? PlayStation indirimlerinde güzel indirimler olmasına rağmen ben video konusu yapmak istemedim. Genellikle Steam ve Epic çünkü çoğu oyuncu dikkatini çekiyor. Neyse arkadaşlar, lafı da çok fazla uzatmayalım. Bu arada oyunlarımızın çoğu Steam'den olacaktır tavsiyeler. Çünkü Steam stabil bir platform ama Epic asla değil. Çok sıkıntılar yaşıyor insanlar. Ben de yaşıyorum arkadaşlar. Bu nedenle Steam'den vereceğim tavsiyeleri genellikle. Dolara geçti, bizi sildi attı dedik. Dünya şey dedik Steam'e ama mecburuz ya bir nevi Steam'e. Steam çünkü piyasanın şeyi, devi. Neyse arkadaşlar, tavsiyelerimize geçelim. İlk tavsiye edeceğim oyun Mount & Blade Bannerlord 2 arkadaşlar. Türk yapımı biliyorsunuz. Çok fazla konuşmaya gerek olan bir oyun değil arkadaşlar. 14 dolar. 14 dolar da bu oyun için gayet ideal bir fiyat arkadaşlar. Bir de Crysis Trilogy arkadaşlar. Nedir o? İlk 3 oyun var arkadaşlar. 1, 2, 3. Crysis'i de çok fazla konuşmaya gerek yok. Bildiğiniz gibi Türk kardeşler tarafından yapılmış bir oyun. Ayrıca bizim ülkemizde de çok çok ayrı sevilen bir oyun arkadaşlar. Crysis'in Türkiye'de sevilmesi bir yana, Crysis serisi gerçekten dünyada takdir toplamış bir seri arkadaşlar. Bunun yanında da her zaman o Crysis açar muhabbeti vardır. Bu da üçünün birlikte triloji edilmiş versiyonu. İlk Crysis kadar efsane olmasa, diğer 2 ile 3 olmamasına rağmen 2 ile 3 de gayet zamanında çıkmış güzel oyunlardır. Nedir onun adı? Bu trilojiyle de seriye girmek için daha zevkli olur. Çünkü nedir onun adı? Dokuları falan yenilemişler ekranda gördüğünüz gibi. Bu nedenle Crysis Trilogy'yi kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer oynamadıysanız 11 dolara değecek bir oyundur. Biraz pahalı ama artık ne ucuz ki. Neyse. Diğer bir oyunumuz Need for Speed arkadaşlar. Son çıkanlardan biri olan Heat arkadaşlar. Son çıkandan bir önceki. Heat gerçekten benim sevdiğim bir Need for Speed oyunu oldu uzun zaman sonra. Bayağıdır Need for Speed oyunlarını sevmiyordum. Nedir o? Sevmiyordum. Ama Heat gerçekten güzeldi. Fena değildi yani. Ortalamanın üstüydü. Ve Heat oyunu gerçekten çok pahalı olmamasına rağmen güzel bir oyun arkadaşlar. Yani Heat hakkında çok fazla konuşmaya gerek yok. Ben yayınlarını yaparak bitirdim bu oyunu arkadaşlar yayında. Canlı yayında gerçekten herkesin çok sevdiği bir oyun oldu. Benim favorim son çıkanlardan soracak olsanız Payback'ti arkadaşlar. 2015'te tarzı farklıydı. Onu çok beğenmemiştim ama Payback gerçekten güzeldi. Ve Payback gerçekten ucuz arkadaşlar. Ne onun adı?
Heat gerçekten ucuz arkadaşlar. 8 dolar. Neyse, Need for Speed Unbound ben çok fazla oynamadım. Bilmiyorum, çok fazla şey demem ama ucuzlamış çok fazla. Neyse, Payback'e gelelim. Payback benim son 10 senede çıkan en beğendiğim Need for Speed oldu gerçekten. Yani belki her şeyi çok üst düzey yapmıyordu ama gerçekten belli bir kalitenin üstündeydi arkadaşlar her konuda. O arabaları modifiye etmesi olsun, yeni bir tarz getirmişti. Yani daha doğrusu güncel bir tarzda bu kadar modifiye ve sunan bir oyun yoktu o yıllarda. Hikayesi de belli bir yerden sonra tabii ki de yarış oyunlarında hikaye ana odak değildir ama yani oyunu oynattıran bir hikayesi vardı yani. Çok öyle hikayesini övecek bir şey yok. Ama bu arada nedir onun adı? Oynanışı olsun. Gerçekten nedir onun adı? Oynanışı olsun, zevklidir yani. Videoda da bayağı ben ilk başta videolarını izledim bu oyunu almadan önce ilk çıktığında. Birkaç bölüm izledikten sonra dedim bu beni sarar, aldım ve gerçekten soluksuz bitirdim o dönem. O dönemde çok fazla elimin altında yarış oyunu yoktu ve bayağı da yarış oyunu istiyordum. Yani bayağıdır yarış oyunu oynamak istiyordum güzel böyle oturup izleyip hem izleyip film tarzında böyle hafif film sahneler hem de oynayabileceğim. O nedenle girdim hemencecik Payback'e. Payback'ten sonra da önereceğim diğer bir oyun RDR2 arkadaşlar. RDR2'yi bilmeyen yok. Gerçekten 20 dolar gerçekten pahalı bir fiyat. Ama arkadaşlar yani 600 liraya değecek bir oyun mu RDR2? Değer arkadaşlar. Zaten RDR2 hakkında fazla konuşma gereği de duymuyorum. Çünkü RDR2 yani hepinizin bildiği 5 sene olmuş çıkalı. Ben dün çıkmış gibi geliyor hala. İlk çıktığı gün hatırlıyorum. GTA 5 çıkalı uzun vakit oldu gibi geliyor ama RDR sanki dün çıkmış gibi. Neyse, RDR gerçekten çoğu şeyi üst düzey yapan bir oyun. Bu arada PlayStation'da fiyatı 150 TL ama onu geçelim. Neyse, bilgisayarda gerçekten 600 TL alınabilecek ne olursa olsun gerçekten fizikleri olsun, osu olsun, busu olsun gerçekten çok güzel bir oyundur. Bu arada burada Epic'te gördüğüm bir hata oldu arkadaşlar. Nedir onun adı? Cyberpunk'a girmeye çalışınca farklı bir oyun açılıyor. Yani Epic gerçekten hiç stabil bir platform değil. Yani bunu düzeltmiyorlar bile ama gerçekten indirimleri şahane. İndirimlerden dolayı Epic'i seviyoruz. Epic'te bir diğer tavsiye edeceğim oyun da Witcher 3. Zamlanmıştı hatırlarsanız ama burada hala 100 TL fiyata sahip. 100 TL fiyata da sonuna kadar hak eder mi? Hak eder. Çıkalı bayağı oldu gerçekten. Kaç sene? 7 sene falan oluyor çıkalı. Ama gerçekten çok güzel bir oyundur arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten Witcher 3'ü. Yani duymayan yoktur herhalde. Neyse. Bu arada arkadaşlar Epic'te şöyle bir şey var. Muhteşem Cuma, Epic kuponu ve bir diğeri olan nedir o? İndirimler var arkadaşlar. 3 çeşit indirimimiz var Epic'te. Bu indirimler arkadaşlar çok iyi indirimler. Çünkü arkadaşlar bir tanesi Epic kupon dediğimiz her aldığınız sepette 200 TL üzeri her şeyde %33 indirim uyguluyor. Yani siz 3'te 1'ini ödüyorsunuz fiyat olarak. Bir diğeri ise %10'unu size iade ediyor. Diğeri de indirimlerimizin isimleri.
Yani gerçekten Epic'ten çok ucuz oyunlar alabiliyorsunuz. 300 TL'lik bir oyunu arkadaşlar kolaylıkla, nedir o? 300 TL'lik bir alışveriş yaptığınızda, 2-3 parça oyun aldığınızda sadece ödeyeceğiniz 200 TL, yani 3'te birini ödüyorsunuz. Gerçekten bu nedenle Epic tercih edebilir. Ve diğer oyunumuz olan Cyberpunk'a gelelim. Cyberpunk arkadaşlar çok güzel bir oyun. İlk çıktığında şans vermemiş olabilirsiniz. Çünkü çok bug'lıydı. Ben de oynadım ve bir yerden sonra oyunu kıran bug'la karşılaştım. Resetledim falan filan. Bu tarz şeyler yaşadım ama Cyberpunk arkadaşlar yani bir şans verilebilir bu fiyata. Çok ucuz çünkü. Yani yeni oyun olmasına rağmen. Yeni oyun demişken bir farklı bir oyunuma geçelim. Sizce bu oyun ne arkadaşlar? Tabii ki de Alan Wake 2. Yeni çıktı bu oyunumuz. Gerçekten çıkalı bir ay gibi bir süre olmasına rağmen çok güzel bir fiyata yakalayabiliyorsunuz oyunu. Yani bu fiyata değer mi? Tartışılabilir mi? Tartışılmaz aslında bana soracak olursanız arkadaşlar. Yani bu fiyatı hak edecek bir oyun olduğunu söylerim Alan Wake 2'nin. Gerçekten Alan Wake 2 güzel bir oyundu. Ne o? Herkesin deneyim etmesi gerektiğini düşünüyorum Alan Wake 2'nin bu arada. Alan Wake 2 çünkü gerçekten güzel. Ama farklı bir deneyim ya. Sıradan bir oyun gibi değil. Remedy'nin yaptığı bir oyun. Yani bu şartlar altında bir şans verilmesi gerekiyor kesinlikle. Bir sonraki oyunumuz arkadaşlar. Nedir onun adı? Ubisoft'un bir oyunu olan şey arkadaşlar. Assassin's Creed Mirage. Yeni çıktı bu oyunda, 2 ay falan oluyor. Özümüze dönüyoruz. Köklerimize dönüyoruz tarzı cümleler kurularak çıkmış bir oyun. Gerçekten oyun benim hoşuma gitti. Oynadım, bitirdim. Bu arada diğer Assassin's Creed'ler gibi seviye kasma işleri olmadığı için gerçekten zevkli bu arada arkadaşlar. Yani oynanabilir, akıcı bir oyun. Yani öyle şey değil, nedir onun adı? Böyle süper, kesinlikle oynamalısınız değil ama gerçekten %33 Epic'in indirimi artı %10'unu iade etmesiyle gerçekten zevkli oynayabileceğiniz bir oyun. Bu arada bakmışken şeyi de gördüm arkadaşlar. GTA Trilogy 1150 lira istiyorlar. Eğer GTA oynamak istiyorsanız %33 indirimle bile alınmayacak bir oyun ama başka şansınız da kalmamış. Orijinalleri kaldırmışlar store'dan. O nedenle eğer triloji alacaksanız bu arada buradan almanızı tavsiye ederim. Bir diğer tavsiye edeceğim oyun, bu da son oyunumuz arkadaşlar. Videoyu yetiştirmem lazım. Bugün indirimlerin son günü. Son gün çektim bu videoyu, size söz verdim diye. Yoksa ben nedir o videoyu çekmeyecektim ama bir yorum gelmişti. İstemişlerdi indirim videosu. Ben son güne zor yetiştirdim. Hatta bugüne bile yetişmezdi normalde. GTA 4 arkadaşlar gerçekten hepimizin bildiği bir oyun yani. Oynamamışsanız bir şans verin. Fiyatı da gayet ekonomik bu arada. Yani dolar olunca insan görünce bir anda çok ucuz sanıyor ama tabii ki de ucuz değil. Nedir onun adı? Dolar TL'ye çevirdiğinde her türlü pahalı yapıyor ama 6 dolara hak edecek bir oyun mudur? Sonuna kadar hak eder GTA 4. Nedir onun adı? Gerçekten çok güzel hikayeli bir oyundur. Zaten Rockstar'ın arkasında olduğu oyunlara bakmadan alın derim yani. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Sıradaki videoda görüşmek üzere.
Ne diyelim? Hoşçakalın mı diyelim? Görüşürüz mü diyelim? Yani videomuz burada son buldu arkadaşlar. Bir daha böyle tavsiye videosu isterseniz erkenden atacağım ilk günlerden. Neyse, bu videoluk bu kadar. Hadi görüşürüz.